Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Bu arada on yedi bin paramız olmuş. on yedi bin üç yüz yirmi beş. Ben bunu yirmi bin yapıp bir tane karakter alacağım. Karakterimizin adı da e, en son alırız herhalde. Bu videonun en sonunda karakter alacağız. Bu karakteri alacağız. Çekirdek tayfaymış, Ninja. Çok güzel hareketleri varmış. Hep bunu alıyordum ben genellikle. O sonra bunu alıyordum. Kılığını, kıyafetini değiştiriyordum böyle. Bunun bak yok, kusura bakmayın. En sonunda bunu alırız. O kadar zor duruyor ama zor değil. Dediğim gibi. Yani o kadar da şey de yok. Ee, kaykay alırız bir de sonradan. Şu kaykayı çok seviyorum ben. iki yüz yirmi bin diyor ya. Çok pahalıymış. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Daha yeni video girdi. Lafım yine bol bir şey oldu. Bir durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen internetim interneti kapattım. Video girmesin diye. İkide bir giriyor yoksa biliyorsunuz. Bu arada sizlerle dediğim gibi bu karakteri almayı düşünüyorum, şu karakteri. Bu karakteri alacağım bugün sizlerle. İnşallah güzeldir. Güzel de yani, ben seviyorum da bunu. Almıştım hep. Genellikle hep bunu alıyordum ben ilk başta. Ninja'yı. Ondan sonra şunu al dedim bir arada. Ondan sonra da şunu almayı düşünüyordum. Ha, işte gidebildiğim kadar gitmeyi düşünüyordum. doksan bin yap dedim parayı. yüz bin yap dedim. doksan bin neydi? Kuzenim. <laughs> Kuzenimin kardeşi. Ee, ona kızmıştım. Onu bunu, o da bitmiş doksan bin lirayla bunu almış. Aldıydı. seksen bini verdi bütün emeklerimi. Ama ne yapalım işte, kaderi de varmış. Sıkıntı yok yani. Oh, burnum tutmuyor arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Hemen aha, bağlantı hatası. Git lan. Git. Allah Allah. Hemen şimdi bakıyoruz. Bir önde başlamaya kullan. Anlamadım bu görevi. Neyse bakarız şimdi. Sırt şekilde elli para topla. Hı. yirmi iki sırt roketi topla. Bunları alırız ya. Tamam tamam. Bunları yaparız. Bir önde başlama kullan. Nasıl ya? Bir önde başlama ne ya? Bakarız şimdi.
Aa arkadaşlar buymuş o. Anlamış olduk. Hemen A yaptım bak. Biliyordum ben senin bunun olduğunu, bununla ilgili bir şey olduğunu. Önden başlatıyor çünkü bu. Sırt roketi almamız lazım. Bu görev yedi, öbür sekizinci şeye geçmek için sırt... Ana. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bunda bir sıkıntı var. Çok sıkıntı var hatta. Ne diyecek olursanız X on iki oldu. Yıldız mıldız da almadık. iki çarpı yıldız. Bir anda nasıl iki kat yükseldi bu? Allah Allah, hata oldu herhalde. Oyun hatası. Dur bakalım. Evet evet oyun hatası olmuş herhalde. Görevlerimiz aynı. Aynen aynen. yedinci şeydeyiz. Daha on ikiye gelmedik arkadaşlar. Ben de korktum bir an on ikiye mi geldik diye. Sırt roketi elli para topla, yine hatırladım, tamam. Şimdi hızlanabiliriz. Öyle durunca arkadaşlar hızlanıyor ya, nedensiz. Ha, orada bir şey var sandım, gittim onu aldım. Kafasızım işte arkadaşlar. Günlük ödevi de tamam. Ee, bana kafa tutan var mı? He? Onun gözlerini oyarım ha. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben oyunda şaka yapıyorum. Yani size demiyorum. Yani siz üstünüze alınmayın. Alınanlar olur ama. Ben şakasına dedim yani. Alınacak bir şey yok bunda. Şaka demeseydim alınacak bir şey vardı. Ama şaka olmadığı için, ama şaka dediğim için e, pek de bir sıkıntı yok. Hadi ya. Para para ne diyor? Hemen gitti ya. Tam okuyordum. Hadi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. O karakteri almam. İleride alırım. En güçlüsünü alırım ileride. Ama ben onu hiç, hiç para yatırmak istemiyorum biliyor musun arkadaşlar ona? En pahalı diye almayı çab-, çabalayacağım ama işte. Aha bunu işte elli para toplayacağız. Ha. Git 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 git. elli de yani elli para toplayalım. Bak topladık arkadaşlar. İki de bir tane daha o sırt çantasını alırsak sekiz olacağız. Yıldız sekiz olacak. O yıldızları yükselttim arkadaşlar. Yıldız yükseltmece. Bayağı iyi. Hop. Evet, evet. Evet, sezonu tamamladık. Sezon ödülünü tamamladık. Herhalde bu on beş yirmiye otuza kadar gidecek sezon avı ödülü.
Aha sırt çantası. Aha sekiz olduk arkadaşlar. sekiz yıllık yıldız olduk. sekiz yıldız olduk diyorum. sekiz yıldız olduk. Ay ben yanlış yerlere gidiyorum. Sapıttım iyice. Hiç sarsılmayın burada arkadaşlar. Hızlandı. Ama hiç sarsılmayın. Sarsılırsanız şart diye çarparsınız. Ben sarsılmıyorum. Hiç de çarpmıyorum. Baksanıza. Çok rahatım. Hiç öyle aman aman çarptım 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 diye bağırmıyorum mesela. Öyle bağırınca bir anda çarpıyorum. Öyle benim olunca. Olmuyor yani. Evet. Mıknatıs ama mıknatıs sayabiliriz. Hemen öbür görevimize bakalım. Tek bir oyunda üç t trene takıl. Ha. on saniye yakala. Hmm, on saniyede yakala. Onu yaparız. Bir, bir şuna çarpayım da şu görevi yapayım mı? Aslında benim görev bitti biliyor musun arkadaşlar? Ben hatta iki, iki görev yapacağım artık. Üç defa değil mi trene takılma? Burada takılamam ama burası dar alan. Burada takılırsam çarparım. Takıl diyordu ya, takılacağım şimdi arkadaşlar. Ay tak taklıyordum ya. Aman takılıyordum tam. Ne güzel olduydu ya. Tüh. Takılmayı severim arkadaşlar. Nasıl yapacağız ki? Ha. Böyle işte çarpı çarpı geçeceğiz arkadaşlar. Bunu da anlamış olduk. Hop. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Biz böyle girip girip çıkarsak iki bin bir bin. Biz böyle gideriz. Oo. Keyifli babam keyif. E, bu arada ben hep diyorum her Subway Surf'ta bir yıldız yükselteceğim ama iki yıldız yapacağım ben bunu. Bir yıldız hemen bitiyor. beş dakika olmadan bitiyor neredeyse. beş dakika oldu, hatta beş dakika olmadan bitiyor. Evet, beş dakikada bitiyor en fazla. beş dakikada çok az yani. O zaman ne yapayım ben şeyi. Değil mi yani? Benim ne görevim kaldı ya? Bir görevim daha vardı benim.
Ee, çarptık bile. Bilerek değil tabii, isteyemeyerek çarptım. Neyse çarpsak bir şey olmaz. Ne olacak? Şimdi bayağı bir para aldık nasıl olsa. Burnum da akıp duruyor ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok akıyor. Geç geç hadi. Allah Allah. Hemen görevlere bakalım. on saniyede yakalan, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on saniyede yakalanmış olduk. Yani hemen çarpacaksınız arkadaşlar. Bu on saniyede. on saniye sayacaksınız, çarpacaksınız. Bu kadar basit. Çok basit oldu. Tamam. dokuza geçtik. Tamam, yeter bu kadar arkadaşlar. Öbür görevlerimiz iki tane şey kullan. iki tane gizemli kutu topla. Topla diyor. Bu sefer al demiyor. Satın al demiyor. Topla diyor. Yani oyuna girdiniz ya. Mesela şimdi oyun oynuyoruz ya mesela. Kutu çıktı hemen iki tane gizemli kutu çık- toplayacağım oyunda. Yani mesela birisini bir oyun, birisini bir tanesini bir oyunda kazanırsın, bir tanesi bir oyunda. Tek bir seferde demiyor. Tek bir oyunda bak altta diyor. Bir tek bir oyunda otuz kere yuvarlan diyor. Öbürünü, bu bunlar da öbür bölümü yapacağız. Neyse. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümünde sonuna geldik artık. Bu arada biz e, bu bölüm alamadık Ninja'yı. Almayacağım da zaten. En pahalısını almayı düşünüyorum. En pahalısı ne? En pahalısı şu. Evet evet bu. Bunu alacağım arkadaşlar. Neyse, videoyu beğenmeyi, beğen <laughs> videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay. Ya sen de git bir ye. Allah Allah.